Sosyal medya seni günlük yaşamından alıkoyacak kadar etkilediyse durup düşünüp sosyal medyayı nasıl kullandığınla ilgili kendine bir iki dakika ayırmalısın. Çünkü sosyal medyada geçirdiğin zaman sana nasıl geri dönüş yaptığı ile ilgili düşünmelisin. Eğer sosyal medyada bomboş işlerle ve başkalarının hayatlarını izlemeyle geçirdiğin ve kendi kendine özgüvenini kırptığın bir durumdaysan bu yavaş yavaş seni tüketecek ve en sonunda bitirecektir. Bitme noktasına geldiğinde de farklı kırılımlar yaşayacaksın. Sosyal medya elbette birçok konuda sana yarar sağlayabilir. Ancak sadece beğenilmek, sadece beğeni alarak mutlu olmak bu bir kurtuluş yolu değil. Bu bir çıkar yol değil. Bu anlık sen, sana haz veren şeyi nereye kadar sürdüreceksin? Peki bunları yaparken, bu anlık hazlarla uğraşırken yaşamından ne çalıyorsun? Ne ve neleri çalıyorsun? Evet, genç, gençsin. Daha önümde uzun bir ömür var dersin. Evet. Ancak unutmayalım ki beynimizde en güzel yılları öğrenmek için en güzel yılları bu zamanlar. Ve o güzel yıllarda ne işliyorsan ileride de bunu göreceksin. Kendine ne katıyorsan ileride de onu göreceksin. Yaşamın sana verdiği şeylerle şikayet etmektense sen ne katıyorsun onun içine, ona bakmak lazım. Yaşam sana bir tencere verir. O tencere eski olur, yeni olur, mükemmel olur falan filan. Ama sen içerisine ne katıyorsun? Su koyup sadece havanda su dövüyorsan orada bir sorun var demektir. Ancak suyun yanında acaba ne yapabilirim düşünüyorsan işte orada bir kıvılcım var demektir.
Ve sosyal medyayı kısıtlayıp kendi hayatına nitelik katmak için bir çaban varsa adım adım dağ gibi büyür. Senden sonra sen çocuğuna bir şey katabilirsin. Senden önce sana bir şey katamamış ebeveynlerin olabilir. Veya o dönemin şartları onu gerektirmiş olabilir. Ancak senden sonra sen bunu değiştirebilirsin. Sadece kuru bir ot gibi veya bir yaprak gibi rüzgar nereye eserse ben oraya giderim kafasından çıkmalısın. Kendi özüne dönüp sorgulamalısın kendini. Eleştirmelisin. Bizim günümüzün en büyük sorunlarından biri de insanların kesinlikle ve kesinlikle kendilerinde bir hata bulmayıp sürekli başkalarını suçlaması. Ya herkesin iki eli var. Bu bedensel olarak e, engelli arkadaşlar kırılmasın. Buradaki kasıt başka. Herkesin iki eli var ancak engel kafada. Ve o engelle yaşadığın sürece isterse iki değil sekiz tane olsun elin, faydası yok. Çünkü yapabileceklerin kafandaki sınırla sınırlı. Bunu aşmalısın. Kendine nitelik katmalısın. Bir bölüm okuyorum ben, üniversitemde bitireceğim işte şöyle böyle diyorsun. Ama sen lise, ilkokul, ortaokul, üniversite fark etmez. Okuduğunun dışında, okuldan çıktıktan sonra önünde internet gibi sosyal medyada çok güzel kullanabildiğin bir derya varken sosyal medyayı kullanmayı birkaç gün sınırlayıp veya kendine göre ayarlayıp kendine bir şeyler katacak bir bilgi araştırması yap bakalım. Nelerin değiştiğini gör. Bir şeyleri öğrenince aldığın hazzı gör. Bir kitap veya bir sesli kitap okumanın verdiği hazzı gör. He işte kitaplar çok pahalı, alamıyorum. Tamam. O zaman sesli kitap dinleyebilirsin. Her şeyin bir çözümü var. Artık halk kütüphanelerine kitap okumak için gitmiyoruz. İstediğimiz zaman sesli kitap dinleyebiliyoruz. Okumaya geç, dinliyoruz. Her şeyin bir kolay yolu varken bunu da böyle bir sorun olarak görmeyip çözümünü düşünebilirsin. Ve bu sana bir değer katacak. Bu konuya devam edeceğiz.